Murat abi.
Aga bu normal değil ha. Serap gel, Serap sen gel.
Abla abla abla.
Çabuk gel. Vallahi normal değil. Yeleğim kaskım sıfır. Kaskı yarıdan. O bak o sıkıntı ha, yaklaşmıyor bak. Hep uzak oynuyor.
Gelin gelin. Abi bunlar zıplıyor zıplıyor, vurmayın be. Siz
Cihan abi.
Kim o Cio?
bir tane hile var, onunla uğraşıyorduk.
Tanıdık mı çıktı?
Ondan burada bekliyoruz.
Aga be, oradaki bizim arkadaşı epey raşladı. Biz de şu arka taraftan bu tarafa koştuk geldik.
Neden anladınız? Neden zıpladınız?
Hile.
Vallahi usta ne bileyim. Biz de öbür taraftan kaçarken buraya sığınalım dedik. Bir deneyelim.
<laughs>
Hile lan, gitme lan oraya.
Arkadaş bana
Ya. Aynen.
Ya nasıl bir oyundayız biz, anlamıyorum ya.
Aynen.
Ben bu oyunda nasıl... Geri gelin geri. Abi bu adam neymiş ya?
Attıkları. Çok bile.
Neyse.
Biliyor musun?
Sana sıkıyor değil mi? Orada değil mi?
Kulede.
Kulede mi?
Kulede mi?
Abla seni de görür o zaman kuledeyse.
Ha gördüm gördüm.
Oha ya, bayamadım ilk tankta. E adam bana nereden sıkıyor?
O çok pis sıkıyor ha. O uzaktaki çok pis sıkıyor şuradaki.
Hmm. Hafif soldan sıktı bana. Acaba yukarıda mı? Adam girişte. Adam markete girdi abi. Murat abi.
Aga bu normal değil ha. Serap gel, Serap sen gel.
Abla abla abla.
Çabuk gel. Vallahi normal değil. Yeleğim kaskım sıfır. Kaskı yarıdan fazla.
Abi nasıl düştün öyle sen anladın.
Yarısı ya. Aa görmedin mi nasıl sıktı?
Yüreğin parçalarını al sen.
Dur sen.
Tamam buraya.
Sen oğlum sen daha gitmeden biz geliyorduk.
Ben göstermeyeceğim kendimi. Diyor normal değil bunlar ya. Şu köprüdeki vallahi normal değil. Kendisi oynuyor abi de.
O büyük ihtimal arka köprüde doğdu tek o. Bana da çok iyi sıktı o.
O vallahi normal değil.
Bir tane marketin alt katında var. Sazan.
Abi ne biçim sıkıyor bana görmeden ya.
Bu oyunda çivisini çıkarttılar sağ olsunlar.
Bomba atar. Değil mi?
Ne abla?
Kurşun bomba atar.
Ne şu anlık sıkıntı yok. O adam hala orada mı Murat abi?
Abi pis sıkıyor ya. Hiç görmedim. Plakanın arkasında bana sıkıyor ya. Nerede olduğunu bulamıyorum ya.
Demek ki o adam bizi yalan etmeden o adamı vurmamız lazım. Bu oyun bekle.
Sen kime sıkıyorsun? Hangisine sıkıyordun Cio?
Marketin alt katında abi, altı set o da. Büyük ihtimal headshot falan attım. 2-3 tane kaçmış olabilir. O takımdan son kalan büyük ihtimal. Aşağıda çatıştılar ya.
Takasının içine giriliyor mu hala?
Ha şeye girmiş. Abla gösterme, geliyorlar şeyler. Hala harabede abi, aşağıki harabede ortasında.
Bırak kalsın, bırak boş ver.
Ya şu soldaki adam sıkıntı olmasa bunları alırız da.
Sakin. O sıkıntı ben sana söyleyeyim. Acayip. Bizim Riva zaten ya çıkışımız.
Şu an iki tane harabe var abi.
Bir sol bir sağ değil mi? O bak o sıkıntı ha yaklaşmıyor. Bak hep o uzak oynuyor.
Gelin gelin. Abi bunlar zıplıyor zıplıyor, vurmayın be. Siz hiç şey yapmayın. Geliyorlar hiç.
Ben vururum ha.
Hiç ateş etme, ateş etme, ateş etme abi.
Bak
Bir dinle beni. Dur ateş etme, gelsin bir. Neymiş derdi. Hey hey. Hello. Hello. What's up?
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Kanka ne yapıyorsunuz?
Cihan abi.
kim o Cio?
<laughs> Tanıdık mı çıktı?
Allah kahretmesin.
Ben de nişan aldım.
Aga be, ne yapıyorsun?
İyi, ne yapayım?
Bekliyorum yanlış bir şey yapar diye.
Bak şu köprüde bir tane hile var, onunla uğraşıyorduk. Ondan burada bekliyoruz.
Aga be, oradaki bizim arkadaşı epey raşladı. Biz de şu arka taraftan bu tarafa koştuk geldik.
Aa.
Aga hile o ha.
Şu arkada köprüde sıkan.
Doğrudur usta. Ne yapıyorsunuz? Yayında mısın?
Yayında değilim de öyle oynuyorduk ya boş boş. Siz nereden anladınız? Neden zıpladınız?
Aynen.
Vallahi usta ne bileyim. Biz de öbür taraftan kaçarken buraya sığınalım dedik. Bir deneyelim.
<laughs> Biz de oradan kaçtık.
Selamünaleyküm.
<laughs> Aleykümselam, hoş geldiniz.
Ya. Aleykümselam.
Evet.
Aynen usta. Barrağın altından doğduk.
Normalde geliş sıkıntı ben sana söyleyeyim.
Aman abi o zaman çıkışa gidelim. Zaten bir şey yok.
Yok yok ya, sıkıntı yok. Siz takılın, biz olmadı gideriz ya. Biz hileden kaçıyorduk. Siz de mi hileden kaçtınız?
Abi şu base'in suyun oradan geçiyoruz.
Aynen.
Adam bize bir yapıştırdı. Base arka tarafından. Base'ten de atış gelince direkt bu tarafa kaçtı.
Abi biz de zaten direkt köprüden kaçtık. Adam köprüye dönmüş işte sizin oradan. Sizi kovalıyormuş o da. <laughs> Şimdi aşağıda o.
He, doğrudur.
Bombalık işimiz kaldı şurada.
İyi.
Şurada. Bu tarafta.
Tamam. Bunun kaskı yok ya.
Dediyse.
Aga be, size kolay gelsin.
Ha,
İyi oyunlar.
Çok sağ ol.
ha kardeşim. Tamam hadi dikkat edin kendinize.
Eyvallah.
Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz.
Tamam.
Eyvallah Cihan abi.
Bak.
Teşekkürler.
Kaskı da hadi bakalım. Hadi iyisin gene hadi.
Görüşürüz.
<laughs> Teşekkür ediyoruz hadi arkadaşlar eyvallah sağ olun.
Beşi atsın bari la. Beşi atsın.
Hangi beş ya? Yo ben altı kaskı attım ya.
Adamın
Değişin.
yok yok, al onu al onu al onu. Almadı ki. Al sen de şunu al.
Kanka sizin isim ne?
Al sen de şunu al.
Kanka? Kanka isim ne?
Eyvallah usta, kralsınız.
Kanka isminiz ne?
Yok.
İsminiz?
Tamam. Teşekkürler.
Efendim?
İsmin ne?
Oğuzhan.
Tamam. Bir şeye ekleşelim de sonra gene şey yaparız konuşuruz.
Evet, Emir Eslem çocuklarımın baş harfi Oğuzhan.
Ha tamam vallahi başlasın. Tamam hadi dikkat edin kendinize. Eyvallah.
Eyvallah usta, görüşürüz.
Vallahi şu an çok şaşkınım ya.
Eyvallah.
Sağ olun.
Tamam usta.
İyi iyi çatışma olacaktı ama ha.
Hadi.
Elinize sağlık.
Sizin de.
Haydi haydi.
Hadi görüşürüz.
Hayırlı günler. Görüşürüz beyler.
Allah kahretsin ya. Görüyor musun Murat abi?
Valla güzel bir şey işte ya.
Ya bu adam bir baktım üçü birden zıplıyor.
Onu bunu bırak.
Dedim ne alaka acaba?
Aynen. Gibi zaten kafaya çalışıyor adam.
Gitti kask. <laughs> Kovayla kaldım.
O daha burada mı? Hile.
Oradadır o. Hile bak unutma Serhat.
Bak abi. Bak bu.
Hile genelde yaklaşamaz.
Aynen yaklaşmaz.
Efendim canım.
Bekliyor. Doğru dedin abi.
Aynen.
Bak bunlar da demek ki kaçmış onlardan.
Söyleyeceğim.
Şeyden, hileden.
Aynen aynen o sıkıntı. Vallahi sıkıntı o adam. Ben direkt anladım var o sıkışından. Bayışımı görmedim nasıl bayıldım.
Boşuna ölürüz yani.
Aynen.
Baksana bosslar falan da duruyor da hiç gerek yok. Riske atmaya gerek yok. Kasklar da gitti zaten.
O nasıl kendisi hile.
<laughs> Adamlar sığınmak için zıpladılar ya la. Ulan.
<laughs> Ama bak diyor sağ akıl var mantık var ama iyi yaptılar. Çünkü bak şimdi o oradan darlasa öbürküler zaten sokmayacağız bunları.
Ya, zaten yaklaşmıyorlardı ya.
Anladın? Arada gidecekler zaten.
Ben de bunlar hiledir diye şey yapmıyordum. Fazla piklemiyordum ama gene pikliyordum ben. Gene aynı oyunu oynuyordum ben.
Bence bunlar da bizi de hile sanmış olabilir.
Ondan şey yaptılar zaten.
Ondan zıplamış olabilirler. Ama gerçi sanmıyorum ya. Değişik bir olay oldu başlar. <laughs>
Aynen öyle.
İyi ama o hile çok sıkıntı aga. Huh.
Oha lan. Altıyım lan ben. İki mermi değmedi bana.
Hile, hile. Vallahi hile.
Kanka <laughs> altıyım ben ne yapayım?
Ağacın arkası, ağacın arkası. Geliyor. Bomba at şuraya Sercan. Şu ağaç. Şu ağaç. Sercan gel Sercan, Sercan. Hile lan, gitme lan oraya. Adam
Ya,
Arkadaş bana info veriyorsunuz, adam benim burada ya.
verdi mi infoyu? Aman kodumun hile ya. Allah çarpsın. Ben girmiyorum ya. Ben çıkıyorum beyler ya.
ya tepenin arkasına gelsene kanka.
Gelin böyle oyunu ya.
Kanka adam geliyor mu?
Basarım ben bunu vururuz.
Gel. Cihat hile yani hiçbir şey yapamayacaksın.
Kanka geliyor aynen.
Adam tek atıyor moruk.
Geliyorsa ağaç arkası saklanacağım.
Türk var bir de ya. Türk değil. Kanka ben buraya loot'u buraya bırakıyorum. Bak tam açığa bırakıyorum.
Arar hepsini bırakma şeylere.
Gelip
Ha? Tamam tamam.
Loot mut bırakma moruk. Loot mut bırakma. Belki düşmez eşya.
Dur dur adam beni gördü geliyor rushlıyor bana.
No no.
Dur dur rushlıyor bana.
Adamda zaten görme her şey var ya.
Geldi dur.
Hiçbir şey demeyiz.
Kanka bak şu tepede şu an. O Rezon'un içini duruyor şu an.
Aynen.
Bana şey yapıyor, nişan alıyor.
Aynen.
Ya nasıl bir oyundayız biz anlamıyorum ya.
Aynen.
Ben bu oyunda nasıl böyle Allah'ım.
Adam hilenin daniskası ya. Adam görme her şey var. Bildirsenize hepiniz hemen. Ben bildirdim. Adam belki ban yer.
Yok yok dur dur dur. Benim rushlamamı bekliyor ya. Ya Allah kahretmesin. Soldan vurmadı mı beni?
Ha, oraya geçmiş.
Shotgun diye bir adam.
Kim vurdu?
Shotgun.
Ghost Bug yapsaydık 100 milyondu.
Adam var adam.
Atladı atladı. Sıkıntı yok sıkıntı yok.
Karşıya geçiyor.
Gel gel. Gel. Attım ben attım. Bomba atar atın. Bayıldım ben. İleri bir smoke atsın biri.
Oha.
İleri smoke atın.
Atacağım atacağım. Dur.
Tamam. Tamam.
Gel Cio. Molotov aynen her şeyi atın.
Biri arkaya bak. Arkaya da bir smoke atın abi. Garanti alalım. Varsa.
Bitti bende smoke.
Bende var.
Bende de yok.
Bende var.
Arkaya atsan Murat abi bir tane garanti olsun.
Atıyorum atıyorum.
Geri gelin geri. Abi bu adam neymiş ya?
Ben bombalıyorum aga. Ben Resul ben de geliyorum dur.
Adamda bir şey var ya bunda da. Bunda da bir şey var. Bunda da bir şey var, tek tek sıkıyor ya. Kaçtım ben, kaçtım.
Ya ben zaten bir düştüm bir öldüm onu gördüm yani sadece.
Şey kim var yanımda? Yanımda kim var?
Ben varım. Ben varım.
Da kanka dur, duvara kadar geleyim dur.
İçeride misin? Neredesin?
Hiç dışarı çıkma, dışarı çıkma.
Bana sıkıyor ya beni görmediği halde.
Adamda bir şey var ya. Bu nasıl bir şey ben anlamıyorum ya. Bu ne ya? Kanka dur dur, gel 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 içeri gel içeri. Hayır hayır gel gel. Gel gel. Bomba atarla alacağız bunu.
Orada bir yakında da biri var.
Baba bize sıkıyor.
Oha! Bize sıkıyor lan.
Allah'ım. Kanka yakınlaşmasını bekleyelim. Bana direkt headshot attı, anladım zaten be hile olduğunu.
Abi size hile diyorum. Amına kodum oyunda daha hala geliyorsunuz ya.
Gitme. Sercan hiç zıplama kanka.
Nerede info var mı?
Sağ şeyde kulübeli yerde. Kuleye çıkmış olabilir.
Ya zaten böyle bu bug olduktan sonra gitmiş gitmemiş kazanmışsın önemli değil ki.
Aynen öyle bir sikime sarmıyor zaten.
Sarmıyor.
Şimdi zaten yiyeceğiz bombaları ya bam bam diye.
Ha, Rozo'ya gidin zaten bekliyorlar sizi şu an.
Geldi bile ya.
Hatta geldiler bile.
Ne olsun?
Geldi, kaçı kaçı soldan kaçı, sol arkadan kaçır adam.
Kim açtı lan şu an?